E, ürünün teslimatı bizim için çok önemli.
Yani hızlı ve güvenilir teslimat diyebiliriz.
Aynen öyle, doğrudur.
Çok güzel. Peki ürünlerimizin tedarik süresi e, minimum ve maksimum ne kadar süre içerisinde oluyor?
Ee, şöyle e, minimum bir, maksimum iki üç gününde biz müşterimize teslimatı yapabiliyoruz.
Harika, süper.
Evet.
Peki toptan satış değil de perakende satışlarımızı e, yaptığımız alan direkt firmamız oluyor.
Evet, burası oluyor, doğru.
Müşterilerimiz geldiğinde e, İstanbul Ümraniye'de direkt firmamıza uğrayabilir.
Evet.
Buradan e, perakende ne almak istiyorlarsa da tedarik edebilirler diyebiliriz.
Tabii ki. Evet, burada bekliyoruz müşterilerimizi.
Müşteri memnuniyeti bizim için ne kadar önemli ve bunun önemini birazcık anlatabilir misiniz?
Dediğim gibi yani müşteri bizim için çok önemli. Ee, bu da tabii ki biz bunu e, hizmetle sağlıyoruz ve hijyenle sağlıyoruz.
Harika.
Ee, ve yani istediği gün, istediği saatte müşteri bizi bir daha ikinci bir defa aramaz. Çünkü bilir ki bu firmadan bu ürün zamanında teslim edilir. Bu güvenceyi biz müşterimize verdik.
Harika.
Evet.
Süper. Bu e, aşamada da zaten gayet hızlı ilerlersiniz diye umuyoruz bizler de.
İnşallah, inşallah.
Kurduğumuz markamızla alakalı kısa vadede ve uzun vadede gelecek hedeflerimiz nelerdir?
Evet, ilk önce zaten dediğim gibi yani şu an biz küçük bir şirketiz ama hedeflerimiz arasında tabii daha da büyümek.
Hı hı.
Bununla ilgili işte e, biz bunu e, ihracatla, ithalatla e, daha iyi bir konuma gelip showroom'umuzu büyütmek, orada müşterilerimize daha iyi hizmet vermek istiyoruz.